Muhterem Müslümanlar, onların, onların bu iddialarına Allah cevap veriyor. Ne demişlerdi müşrikler? Allah bize mal vermiş, evlat vermiş, biz daha kıymetliyiz. Biz puta tapıyoruz, daha kıymetliyiz diyorlardı. Ve Müslümanları ekonomik durumlarının zayıf olması gerekçesiyle küçük görüyorlar, hakir görüyorlar, batıl üzere görüyorlardı. Allah da buyuruyor ki وَكَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنْ قَرْنٍ هُمْ أَحْسَنُ أَثَاثًا وَرِئْيًا. Allah buyuruyor ki biz diyor, biz onlardan önce mal, mülk ve görünümü daha güzel nice nice nesilleri helak ettik. Nice nice nesilleri helak ettik. O helak ettiğimiz nesiller arasında malları daha çok olanlar vardı. Karun gibi, Ad kavmi gibi, Semud kavmi gibi milletler vardı. Onların hem görünüşü daha güzeldi hem de malları daha çoktu. Ama onlar da helak edildi. Niye helak edildi? Çünkü batıl yol üzere idiler.